İnanılmaz manyakça bir şey deneyeceğiz bu oyunda arkadaşlar. Shaco oynuyorum. Shaco'da keskin sağanak alacağım ve acayip deli bir taktik. Bunu oyunuma gelen bir tane Shaco'dan gördüm ve direkt olarak çakıyorum bu taktiği çünkü gerçekten çok eğlenceli. Karşıdaki adam gerçekten ne oluyor lan diyemeden, daha bu 8 harfli cümleyi kuramadan ölüyor. Haydi bakalım videomuz başlasın. Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz efendim. Sen bana yardım etme, minyon kaçırsın. Çok minyon kaçırsın.
Sana yardım eden kim ya?
Allah Allah.
Bir yana gözüktü de gelecek sandım.
<laughs> Aynen evet aynen öyle. %99 milyar kesinlikle öyle olmuştur. Efendim yapacağımız olay, keskin sağanağı aldım. Keskin sağanak biliyorsunuz ilk 3 düz vuruşum rakip şampiyonlara çok daha fazla, çok daha hızlı, çok daha seri yaptırtıyor. Ve burada olayımız, keskin sağanağı patlatmadan önce ultiyi açacağım direkt olarak. Adamın kırmızısına bakmaya gidiyorum bu arada. Bunu bir alayım. Çünkü benim kırmızımı alarak başladı onlar. Buradaki bu zararımı kapatmam lazım öncelikle. Ondan sonra size videoyu daha rahat anlatırım.
Yardıma yardıma yardıma.
Geliyorum, geliyorum. Selamünaleyküm.
Onu alırsın be.
Ben de alırım diye düşünüyorum.
Za.
<laughs> Pıt pıt pıt. Evet, o zaman bu skorun hatırına like dilenme zamanı tam bence şu an. Buğra, kaç beğeni istiyoruz bu videoda?
Bu videoda tam tamına 3654 beğeni.
3654 beğeni arkadaşlar. Atarsanız memik dolar tir tir. Çok güzel başladık. Çok eğlenceli bir oyun olacak gibi. Çalıya yaklaş bir demiş. Karşıdaki Rengar OTP belli ki. Ligine migine hiç bakmadım açıkçası bu sefer. Yine aynı şekilde plat bir elmas civarı Elo'dayız. Vallahi yok. Yumi'nin de verdiği yürüme hızıyla beraber mümkün olmadı ora. Arkadaşlar, delilendirmeyin adamı, okey. Hadi oğlum. <laughs> İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz yani. İki tane pıttırık fazla vuracak diye adam hayatından oldu. Buracığım, bu maviyi sana vermesem olur değil mi? Bak lütfen senden rica ediyorum. Sonra bana sövüyorlar yorumlarda. Olur değil mi?
Sebep?
Ha?
Niye istiyorsun?
Neyi niye istiyorum?
Çok mu sıkıntıdasın?
Evet çok sıkıntıdayım. Çok lazım.
Sen bana artistlik yapmaya falan kalkıştın sanki, öyle hissettim.
Lütfen. Hayır yok yok yok. Neyi niye artistlik yapayım? Asla.
İyi hadi alıver.
Asla. Vay mal. İki duygu sömürüsüne hemen saldım abi. <laughs>
Ya sen <laughs> kaşınıyorsun ama.
<laughs> Kırmızısına gel, kırmızısına gel adamın. Şş.
Gördü bizi.
Şunu keseydik bir. Adam görüyor. Dalacağız mı? Dalacağız mı?
Bence dive atmalıyız.
Adam öyle bir ulti atar ki buraya.
Ay tamam. Salalım salalım. Abort. Ne yapıyorsun?
Lan onu ne vurdu? Ne vuruyor lan bu kule? Aha bak bak bak. Ultim çok darlıyor adamı. <laughs> Ya atacaksın Q'nun var ya. Aha. Hadi be. Ha ha ha.
Lan klonlar mı klonlar?
Güzel.
Sağ.
Yalnız bir şey değil mi? Şaşırdım ha. İyi oynadın oraya. Aferin, iyi düşündün. Ya şu bir gıdım can var ya kulede. Üf. Vay şerefsiz. Vay adi. Vay pislik.
<laughs> Ne diyorsun lan sen?
Vay be. Nasıl bir şerefsizlik lan bu?
Ne olmuş? R var, R var.
Evet. Hadi be oğlum. Ay evet ya. Herkes bir ayrı hızlı yürüyor bu el.
Al al al, senin kendi farmın gibi al. Hepsini al.
Özür dilerim Buğra'cığım. Dalalım mı?
Ben köle tutarsam alırım. Ne oluyor lan?
Çok iyi. Bir tane daha almamız yok mu ya? Oh. <laughs> Easy money. <laughs> Hepsini öldürdüler. <laughs> Bir de flash heal atmışsın orada ya.
Ya ne biçim korktum ya.
Kıyamam.
Çok korktum.
Kıyamam, flash heal da güzel. Oha, kutuyu fırlatabiliyormuşum lan. Aha geliyorum geliyorum geliyorum. Yemle yemle yemle, kendini yemle.
Gel.
Bak yemle yürüyormuş gibi ya, farkında değilmiş gibi.
Hayır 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 hayır. Lütfen beni bırak.
Hoppa. Bir şey yok Buğra'cığım, minik bir çizik sadece.
Lan Rengar. Defol git artık.
Bu Jax keşke yardım etseydi ya. Tamam, çok iyi. Miss Fortune kekoluk yaptı.
<laughs> Kesinlikle.
Jax'i izledin mi?
Yok ya, izlemedim. Ne yaptı?
Pazara yolladı Zed onu. <laughs>
Zed koridorda durur mu? Canını gördüm onun.
Gelmez.
O Diana gördü beni.
At işte.
<laughs> Öldüm Rengar. Rengar öleyim bari, değil mi? <laughs> Ve dünyanın en mal insanı olabilir. <laughs> Komplo teorileri üretiyor Jax şu anda.
Yine de sen dene şansını. Aha öldür onu. <laughs>
Görüyor musun ani hasarı? <laughs> Bura bura.
Aa, geliyorum.
Bu adam niye bu kadar hızlı yürüyor ya? Uf, nasıl dodge, nasıl dodge, gördün mü? Ulti damage'ını.
Güzeldi. Ama Rengar var. Gitme oraya.
Nerede nerede?
Tam şu çalıda muhtemel.
Ay.
<gasps>
<laughs> Kopyayı görüyor sadece şu an.
Hadi ona bir haplasın da keselim. <gasps> Aa!
Ananı avradını, nasıl korktum? Şerefsiz.
Ne bağırıyorsun? <laughs> Çok korktum.
<laughs> Çok korktum lan. <laughs> Oğlum öbür taraftaydı o adam. Ne oraya gitti? <laughs> Şerefsiz, korku filmi izliyorum sanki ya. Ben LoL oynamaya girdim <laughs> buraya. Bilenmesine bakar mısın? 5 milyonunu aldım. Sövdü bana. Pardon dedim. Gelmiş bana taşı oyunu shaco diyor. Geldim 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 geldim. Çok iyi. Buna devam.
6 saniye ultiyi atarım.
Ayakkabısı yok.
Nasıl ya?
Güzel re.
<laughs> Lütfen lütfen kendini ver benim için.
Ultim var.
Lütfen kes.
Oh be. İyi vuruyorum yalnız ha Buğra.
Evet.
Bayağı iyi vuruyorum cidden. Şaka yok yani.
<laughs> Sana hangisisin diyor.
<laughs> Rengar mı?
<laughs> Evet. <laughs>
Alabilirsem ikinci kule çok iyi. Oha çok iyi. İki kule birden aldım midde. Bayağı iyi valla. Ejderi... Ay Buğra, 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 Buğra.
Ay. Hayır ölmezsin. Sakin ol.
Öldüm ya. Öldüm öldüm. Zedre'ye atacak.
Sakin ol.
Ya.
Yaşayacaksın.
Çarp atmaya çalıştım orada. Bastım da F'ye ya. Oh. Arkadaşlar çok özür diliyorum bu arada. Öküz gibi bağırdım. Orada sesi azaltmaya <laughs> çalışacağım.
<laughs> Evet. Şu gecenin kıyısını patlatmalıyız erken. Ah geliyor. At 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 kitle kitle. Lütfen.
Sıkıntı yok.
Beni izledin mi?
Dur.
La öldüm öldüm öldüm. Hah. Diana base'den geri geldi. TP mi attı ne yaptı bilmiyorum da. Belki 2 inhibitör verdik ama bir tane de biz alacağız sanırım, bilmiyorum. Lan bu inhibitör almıyor.
<laughs> R'leri
Niye inhibitör almıyor bu adam?
korktu Rengar'dan muhtemelen.
Lan TP'si var. TP niye atmıyor?
O da onun kötülüğü.
Aa.
Kitlendi bu.
Devam et. O ne lan?
İlginç.
Zed Miss Fortune'u kesti.
<laughs>
Acaba Zed ulti attı mı ya? Umarım atmıştır.
Jax alacak.
<laughs> Güzel kestim vallahi Bird.
<laughs>
10 saniye 20 saniye. Belki doğar ve yetişirler ama sanmıyorum çok. Takım troll çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O next. Yeniden yardırmacı. Bura geliyorum. Gelmiyorum şu an, yakın değilim o kadar da.
Bu nasıl şey ya? Jungle farkı var bu oyunda. Report. Ya of git am. Ay adam leş ya. Biz kafayı sıyırdım ya.
Geldim ona ama beni biliyor şu an.
Kamil bekliyor ya. Anan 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 anasını
<laughs>
çocuğu. Kesin mi?
Lan ne seviyor. <laughs> Bu kadar mı sinirlendim Buğra?
Yavşak ikide bir geliyor. Damar atıyor kafama ya.
Ejder alır mıyım, ne diyorsun?
Anan anan anan.
Bence bir comeback'imiz var ya bu el. Geliyorum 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 geliyorum. Geldim. Hop. Lan lan lan. Hadi. Hadi. <laughs> Lux bot diyor adam. <laughs>
<laughs>
Sakin Buğra'cığım. Sakin kalmayı sen biliyorsun. Stay calm and we win this game, okay?
Dobarlan.
15 FF diyor ya. <laughs> Ben diyorum sakin kalalım kazanacağız oyunu, adam diyor 15 FF. Hoppa. Çok güzel. Bahsettiğim hasar bu arada bu arkadaşlar. Adama hiç düz vuruş atmadan direkt ultiyi açıp düz vuruşlarımı saldım. 6 tane 6 tane seri düz atak. Ondan sonra zaten adam hani Lucian şifa, Lulu'nun kalkanı, Lulu'nun ultisi. Hiçbiri yeterli olmadı yani. Çok fazla. İki kere kestik Lulu'yu neredeyse. Aha.
Çok iyi be.
Be.
Tam burası sakin, kazanacağız oyunu. Okey.
Keyfim yerine geldi.
Kandan. Bak bak. Burada kim var?
Geliyorum.
Lan.
<laughs> Büyücü. Heal'ım var, seni kurtaracağım.
Lan kestim adamı ben. Ne diyorsun? Bir saniye. Oy, Lucian burada mıydı lan?
Yalnız var ya.
Nasıl korktum var ya. Kalp krizi geçiriyordum.
<laughs>
Çok küçük çaplı bir kalp krizi geçirdim bile hatta muhtemelen.
Geliyor.
Ay. Direkt flash attı ya. Tamam. Ben oraya girmeyeceğim ya. Çok girmelik bir yer değil açıkçası. Ah, mide acil.
Geliyorum.
Ben bunu oynayacağım.
Buradayım. Heal'ım var. Gir.
Bekle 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 bekle. Kule altı sana dalmalarını bekle. Şu E'yi patlat da minyonlar ölsün. Çok iyi. Muhteşem var ya, güzel Zhonya. Lan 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 lan. Kuşlar ölüyordum ha. <laughs> Tamam ben base ya.
<laughs>
Buğra bu arada arkadaşlar videonun sizlere gelmemiş olan kısımları var. O kısımlarda bir sövdü. Ben hayatımda Buğra'yı ilk defa böyle çok ciddiyim, hani şaka değil. Gerçekten ilk defa bu kadar küfrettiğini gördüm.
Ya yalan bunlar.
Yalan mı? <laughs> Lan kayıt altında koyarım ki bak istiyorsan yani. <laughs> Daha editte değilim Buğra'cığım. İstiyorsan koyabilirim. Adamın yani
Öyle de yapmayalım da.
7 sülalesinden geçip 8.sinden çıktın.
Qiyana'yı kessen. Çok iyi.
Bu kadar.
Kesemez miyiz yine?
Deneyeceğim.
Şu tentacle'ları kesin.
Ultisi bir bitsin. Ultisi bitsin. Ya bir ultisi bitseydi ya. Direkt almak yerine ultisini bekleseydik keşke. Herkes Jayce'e sövüyor.
<laughs> Daha bitmedi.
Jayce de bana sövüyordu.
Oyun bizde.
Daha iki ejder bizde bak.
Sonsuz güvenim var bu oyuna benim.
Objektif avantajımız var. Bu ejderi bırakacağız ya. Aman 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 öldün. Sen hayatını çok tehlikeye atıyorsun.
Ya Jace.
Biraz sakin oynaman lazım. Oo, flashladı.
Aldık.
Ejder de bizde lan.
Evet.
4 ejdere gidiyoruz. Illaoi buradaysa alayımızı tekler bu arada. Bayağı eminim. Çok net eminim.
Aha şeyde.
Gördüm, tamam.
Red'in orada. Ama Jason'u doğrudan size getiriyor.
Gerçekten ne yapıyorsun ya? İçeri atlasana bir de Jace ya. Hah, iyi bari. <laughs>
<laughs>
Güzel, tamam sanırım. Aa, Lucian. Üf. Dur dur dur. Direkt git, direkt çık, direkt çık. Çık çık çık, oynasın adam tek başına. Illaoi ile asla savaşmayacağız bu oyun. Bir tane bile savaşmayacağız yani. Umurumuzda değil Illaoi şu an. Mesela Lulu. Bu kadar. Bu yani. Olayımız bu. Tamamen sakin bir şekilde ananı avradı. Ya!
Mavi alabilir miyim Jungle Bey'im?
Mavi mi?
Evet.
O ne?
Hele bir verme. Aa.
<laughs> Lan lan lan, baron almasınlar.
Tehdit edecektim seni.
Ha.
Yok.
Ay. Nasıl kötü denk geldi ya. Adamın açtığı çiçek beni gösterdi. Çok büyük talihsizlik.
Uzak durun.
Ignite atmıştım aslında ona. Bu kadar herkesin uzağındayken onu kesebilirdik. Dur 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 dur. Git artık adamdan uzaklaş. Evet arkadaşlar, inanılmaz ağır küfürbaz iki tane top laner'dan dolayı oyunlarımız birazcık lose olarak sonuçlandı ama maçlar gerçekten eğlenceliydi. Ondan dolayı açıkçası benim için çok sorun yok. Umarım sizler için de sorun yoktur. Bir de oyun sonu ekrana bakalım, sonrasında kaçayım ben. Evet, Karabük belası 78'i burada. Küfür, hakareti ve rahatsız edici söylemden report diyoruz. Jace reportlarsınız. Thanks diyelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız videoya bir tane beğeni atıp bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Taktiği gördünüz, anladınız.
Dediğim gibi keskin sağanağı vurmadan başlatmadan önce ultiyi açtığınızda kopyanızda da keskin sağanak oluyor ve çok deli bir anlık hasar çıkıyor. En sonda Lucian'a çıkarttığım hasarı da gördünüz zaten. Flash heal E falan uça uça kaçtı anca. Zar zor o da. Hani yanında 1000 tane takım arkadaşı var diye. Yoksa öldürürdüm. Ciddi güçlü. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı fikirleriniz varsa aynı bunun gibi aşağıda yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. 46 zafer 31 bozgun. Hesabımın win rate'i hala gayet güzel. Güzel maçlar izletmeye de devam edeceğim sizlere. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.